Yani dediğim gibi o kadar zor bir süreçti ki yani bu kırk günde çok eksik var. İnsanlar açısından çok büyük eksiklikler var. En çok özellikle kadınlar dediğimiz gibi o kadar hijyen sorunu yaşıyorlar ki. Ee, evet çadır kentler var ama ne şartlarda çadır kentler var. Ee, her şeyden yoksun. Zaten felaket üzerine felaket yaşıyoruz zaten. Yani depremi atlattık ama fırtınasıydı, yağmuruydu, çamuruydu. İnsanlar perperişan. Evet çadır kentler ama çadır kentlerdeki tuvaletler berbat. İnsan içine girmekten şey yapıyor ama insanlar maalesef bunlara maruz kalıyorlar ve mecburiyetten kullanmak zorunda kalıyorlar. Çok yakında hastalıklar da başlar yüksek bir ihtimal ama dediğim gibi o kadar çok şey eksik var ki aslında. Yani ilk günden bugüne kadar e, çok şey yaşandı. Dediğim gibi kelimeler bile yetersiz kalıyor aslında anlattıklarımızın, yani yaşadıklarımızın yanında ama çok zor. Anlatamıyoruz dediğim gibi kayıplarımız çok. Onların acısını yaşamak bir kenara dursun, daha onların acısını daha da aslında daha da yaşayan, çünkü o kadar çok etrafımızda acı yaşayan, eksiklik yaşayan insanlar var ki kendi acımızı şu an şimdilik içimize gömmüş durumdayız aslında.
Öncelikle buradaki az önce de bahsettim, mentalitenin birazcık toparlanması gerekiyor. Herkes şu an e, yaşadıkları şeyi kanıksamaya başladı ki bu çok kötü bir durum. E, birinci felaketi atlatıyorsunuz, başka bir felaket daha çöküyor başınıza. E, insanlar kafasını kaldıramıyor, gökyüzüne bile bakamıyorsun artık. E, İnsanlar evlerine girmek istiyor ama ev yok. Yani bunun algısını insanlar henüz çok sindirebilmiş değil.
Evet.
Bugün kendi gözlerimle gördüm. Enkazlar kalkmamış. Antakya'da hala duruyor. Ve içinde insanlar vardı. Onlar öldükleri yerde kaldılar aslında. Yani sanırım biz de bunu sindiremiyoruz. Ben aslen Antakyalıyım, orada doğdum. Ve insanlar bana Suzan nerelisin dediğinde artık söyleyebileceğim bir şehir kalmadı. Antakya diye bir yer yok çünkü maalesef. O yüzden bunun nasıl toparlanacağını hiç kimse bilmiyor. Sadece başlarda işte herkes geldi, şovunu yaptı, gövde gösterisini sergiledi ve gitti. Durum bundan ibaret. Olan yine bize oldu. Olmaya da devam ediyor. Hatay hep yalnızdı zaten. Biz böyle düşünüyoruz. Ee, burada organize denen bir şey yok. Burada eşyaları gözümüzle gördük, tırlardan indirdiler ve kafamızı atar gibi bırakıp kaçtılar aslında. Organize olmadığı için insanlar ihtiyaçlarını da gideremedi. Gidermeyi bırakın ihtiyaçlarını bildiremedi bile.
Ee, kadınların özellikle petlere, daha pet diyemeyen bir kadından bahsediyoruz, örnek veriyorum. Ee, çünkü öyle bir toplumda yetiştik ki, yani Hatay için söylemiyorum bunu, genel deprem bölgelerinde bulunan sorunlardan bahsediyorum. Sırf pet isteyemediği için e, zor durumda kalan kadınlar vardı. Bunun kadınlar onlara söylemeden zaten giderilmiş olması gerekiyordu. Bizim bir şeyleri söylemeden sorunlarımızın giderilmiş olması gerekiyor zaten. Su sıkıntısı çok fazla şekilde. Ee, teyzem evini kaybetti. Evet, belki ailesi yanında birçok olanağı sağlayabiliyoruz ama, ama işte şöyle bir sorun var. Neden kaybetti? Yakın bir zamana kadar e, bir klip çekme hayalim vardı. Antakya'nın sokaklarında çekmek istiyordum hatta. E, bunu hep konuşuyordum arkadaşlarımla. Orayı ne kadar sevdiğimi de herkes bilir. Antakyalıyım derken böyle insanlar bana bakardı. Ne kadar da övünüyorsun ya şehrinle diye, ama bunu onlara anlatamadım hiç. Ne kadar güzel bir yer olduğunu sanırım en çok da şeye üzülüyorum. Sevdiklerime gösteremeyeceğim o sokakları. Oraya, orada bir daha yürüyemeyeceğiz. Evet, yeniden inşa edilecek ama benim büyüdüğüm Antakya olmayacak orası bir daha. Bunun kaybolmuş olmasını henüz sindir- sindiremedim. Çünkü Antakya'ya gittiğimde e, kafanızda canlanan şey başka bir şey aslında. Orada sadece yıkım var. Orada sadece toz var. Duman var. E, ama faydalanamayan birçok insan da oldu. Evi orta hasarlı, ağır hasarlı olmasına rağmen hasarsız olarak girilen birçok insan var. Örneklerini de görebilirsiniz. Evini kaybetmiş ve ne zaman evine girebileceğini bilmeyen insanlar var. Bu daha önemli bir şey bizden. Çünkü biz bir hafta, iki hafta sonra o anksiyeteyi aşınca mecburen o eve girmek zorundayız. Ama bu insanlar ne zaman, ne zaman gireceklerini bilmiyorlar.
Şu an koca bir, bir belirsizlik içerisindeyiz. Çünkü şu an evet evimiz orta hasarlı. Orta hasarlı yıkım kararı çıktı. Ama bu neye göre yıkılacak? Nasıl yıkılacak? Ki nasıl bakıldı? Bu yani orta hasarı neye göre verdiler? Yani biz kendimiz baktığımız zaman evimizde herhangi kolonlarımızda herhangi bir sıkıntı olmadığını görüyoruz. Ama ne yazık ki evimize sadece dışarıdan çekilmiş iki tane resimle e, sisteme yüklenen bir orta hasar var. Yani tamam, bunun için itirazlarda bulunacağız ama bu itirazlarımız ne kadar kabul görecek? E, ve kabul görmese yıkıldığı takdirde bize nasıl bir yerde, nasıl bir ev sağlanacak? Hangi şartlarda sağlanacak? Ben yıllarca o evi alabilmek için e, eşimle deli gibi çalışmış, bütün her şeyimi ona adamış bir insan olarak, yani daha yeni kredisinden çıktığım bir evin bana tekrar kredisini yüklemenin ne kadar faydası olacak? Ben onu istemiyorum yani. Ki yüksek bir ihtimal, yani verseler dahi bize evimizin karşılığı belki hangi şartla verecek bilmiyoruz ama kim bilir bizi nerelere bırakacaklar? Hiç bilmediğimiz başka ilçelere.
Hiç yaşamını bilmediğimiz başka yerlere bizi taşıyacaklardır. Biz bunu istemiyoruz. Biz var olduğumuz yerde var olmak istiyoruz. Bir yaşamımızı burada devam ettirmek istiyoruz. Yani ve koca bir belirsizlik var şu an. Herkesin kafası karmakarışık. Kimse ne olduğunu. Çünkü bizi yönetenler de bence şu an ne yaptığını bilmiyorlar. Sadece bekliyoruz böyle, çaresizce bekliyoruz.
Ee, sadece belirsizlik, teyzemin dediği gibi sadece izliyoruz. Çünkü yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ee, yoktan var olacağız galiba. O kadar paralar toplandı. Gecesi düzenlendi utanmadan. Ee, o paranın bir kısmı kayıp. Bugün duyduk. Şaşırmadık. İlk günden beri biliyorduk. Öyle bir paranın olmadığını da biliyorduk. O paranın hiçbir zaman bize ulaşmayacağını da biliyorduk. Hala biliyoruz. Biz sadece e, kaybettiğimiz şeyleri istiyoruz. Fazlasını değil. En azından bunları sağlayabilirler. Sağlayabileceklerini gayet iyi biliyoruz. Suya ihtiyaç var burada. Sudan ziyade yine kadınlar için, çocuklar için özellikle hijyen petleri gerekiyor. E, çünkü bu sürekli devam edecek bir şey. E, bu şekilde.